Bugün yeni bir FIFA serisine başlıyoruz arkadaşlar. Bugünkü FIFA serimizin adı e, Süper Lig Kadro Challenge. Evet arkadaşlar, Süper Lig kadrom böyle. Defans biraz kötü arkadaşlar ama kaleci neden almadın diye sor, soracaksınız. Sorun. Haklısınız. Çünkü kaleci satın alıyorum, alıyorum, alıyorum. Gelmiyor. O yüzden ben de belki bu bölüm e, kalecisiz oynayacağım arkadaşlar. Evet, bakalım gelen takım nasıl? Yüksek, en yüksek oyuncumuz ama saymayalım. Atiba. <laughs> Atiba nasıl en yüksek olabiliyor ya? Çekecekti santrafora bir tane doksan dokuz Icardi. Olacaktı. Olacaktı tüm mükemmel şeyler. Bizim kadromuz. Torreira da iyi ya. Oha, biz net kaybettik abi. Net ya. Yani kazanma ihtimalimiz yok. Çünkü bunlar o kadar iyi ki benim. Ha pardon. Takımımızın en iyisi Kerem. Tık ya, şut bile çekemedik ki. Bak. Adam takır tukur ilk golünü ilk atağından atacak. İyi izleyin ya. Lan bu ne bu ne? Haaland offside'a düşmüş. Zaten besbelli bak. Offside olduğu besbelli. Çünkü neden mi? Abicim o kadar ileriden geliyor ki. Bak bak bak. Baskı yapıp topu alacaksınız he? Siz büyüdüğünüzde abinizden top mu alacaksınız? Aldılar abi ya. Zor olduk. Lan bu kadar yürüme yürüme bu kadar. Heh. İleri ileri ileri. Ferdi almak istedim sağ beke. Hem kanat bek de olarak da kullanılıyor. Abi böyle bir kadro olamaz ya. Böyle bir kadro olamaz gerçekten. Heh, rakibin interneti gitti. Heh.
Lan hadi başla ya. Arkadaşlar bu tür videoların gelmesini istiyorsanız aşağıdan like atıp abone olmayı unutmayın. Sonra başla artık. Handanovic. Hadi hadi alsaydık bir sıfırdı. Alsaydık bir sıfırdı. Torreira, Zaniolo. Pasını at. Çalımını at. Pasını at. Ronaldinho. Abi Ronaldinho ne yapıyorsun ya? Niye veriyor? Uuu Pele. Pele pasını verdi. Hakan Çalhanoğlu. Hakan Çalhanoğlu. Silva. Çalhanoğlu. Tak. Oh. Tehlike hala geçmedi. Messi, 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 Messi. <laughs> Bu nasıl bir şut abicim ya? Dünyada gördüğüm en kötü şut. En kötü. Havasımız var diye hani bana ne haksızlık olmaz diyenleriniz olabilir ama. Bak şu ana kadar ben orijinal normal kadromla bile bu kadar iyi dayanamazdım. Gerçekten bu kadar iyi dayanamazdım. Çünkü maç atıyorum. Allah Allah hep yeniliyorum ya. üç üç defa mı ne kazandım? dört beş defa yenildim. Yani abicim bunlar da çok hızlı hata geliyorlar. O kadar hızlı hata geliyorlar ki. Bir de hep hep isabetli pas. Hep isabetli pas. İsabetli pas oranları çok yüksek. Masuaku adamsın. Navas mı kurtardı? Navas lan. Navas işte. Hata alalım bir saniye. Dın dın dın. Hadi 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 hadi. Puyol oy vallahi abicim. Gel Dubai'ye. Bu aldı. Ver pasını. Lan abi. Torreira, Torreira kaptırmasaydın. Torreira of ya. Oho. Ronaldinho attı ki. Affetmez o. O Zalai. Bu arada bir sıfır yapabiliriz bu atakla. Veya bir sıfır bu ataktan sonra maç. Abi ya abi ya abi nasıl ya? Nasıl oluyor? Of, Haaland aldı. Pele'ye verdi. Tekrar Haaland. Sonra Bernardo Silva. Haaland. Haaland'dan aldık. Hadi lan. Hiç ceza sahasını bulamadık lan. Da bulalım ve gol olsun.
Abi of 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 of. Lan bu ne? YouTuber'lar, YouTuber'lardan gördüm. Onlar iyi oynuyordu. Onların kadrosu tabii mükemmel. Bizimkine bak bir de. Onunki de neredeyse hepsi yüz. Bizimkine bak bir de. Her bölüm transfer yapamayacağım arkadaşlar yani. O kadar da paramız yok. Hani her bölüm bir tane falan transfer gelir. Hadi son atak, son atak, son atak, son atak. Ve abi, abi, abi ya of. Hadi, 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 hadi. Ya abi maç bitti ki ya. Lan ha, tamam bitti. Arkadaşlar dünyada en çok zorlandığım maç. Gerçekten. Lan bu ne biçim maçmış lan. Çok zorlandım harbi. Adam öyle iyi oynuyor ki. Aslında adam iyi oynasa. Takır tıkır. Gol yok arkadaşlar. Keşke gol olsaydı lan. Bu da benim golüm. Ama neyse. Bir tane daha mı atsak maç? Aynen bir tane daha atsak. Ne olacak, video biraz uzun olacak da. Lan boş ver ya. Girdik artık. Maçın sonucunu mu versem? Bu sonucun değil de ortalarında ikinci yarının altmışıncı dakikasında açarım. Arkadaşlar merhaba. Şimdi maçın yetmiş ikinci dakikası ve gol. Abi video açar açmaz da mı gol atarım ya? Reed. İlk golü at Szalai attı. İkinci golü Reed attı. Pasın güzelliğine bak. Şutun güzelliğine bak. Kaleciyi alt etti. Ah mükemmel mükemmel mükemmel. Oo, Rodrigo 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 artık adamın kazanma ihtimali yok. Ve biz üç atmaya hedefliyoruz. Artık takıma alıştım. Paslarım mükemmel arkadaşlar. Paslaşa paslaşa çıkıyorum zaten. O adam da iyi hata geliyor yani. Bir şey diyemiyorum. Az kalsın gol yiyorduk. Oho. Bak şimdi. Tak. Tık. Bu sefer hatalı pas verdik. Artık garanti bizde maç. Garanti.
Tık. Abi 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 abi. Oha lan. Yine kaçırdı adam. Oo. Kaçırmamış. Bizim kaleci tutmuş. Zaniolo. Kerem. Uf, uf, Navas Navas. Zaten maç bitti arkadaşlar. Neyse hadi görüşürüz. Ve görüşmek dileğiyle. Hadi görüşürüz.